Bu arada e, Cuma günü programda bir gözaltı gerçekleşmişti. Anne Ayşe Karakaya, Serkan Karakaya ve kızını istismar eden Zahid Cabbar Gassami ile ilgili yayınlarımızı yapmıştık. Konuyu da gayet iyi hatırlıyorsunuz. Sevgili seyirciler, kendi öz kızını e, istismar eden adamın yanına yerleştiren bir anne ve üvey baba ile karşı karşıya kaldık. Hatta onlara dini nikah bile kıymışlar. Fakat yayınlarımızdan sonra bu olayla ilgili yeni iddialar ortaya ve bulgular ortaya attıktan sonra öz anne Ayşe Karakaya çocuğa karşı nitelikli cinsel istismara ve hürriyetinden yoksun bırakmaya yardım, çocuğa ve alt soya karşı eziyet ve kasten yaralama suçundan tutuklandı. Serkan Karakaya üvey baba çocuğa karşı kasten yaralama ve silahla tehdit suçundan tutuklandı. İstismarcı Afgan uyruklu Zahid Cabbar Gassami çocuğa karşı nitelikli cinsel istismar ve hürriyetinden yoksun bırakma suçlarından tutuklandı. Cuma günkü yaşanan olayla ilgili gelişmeleri de aktardık. Ee, taraflar cezaevine gönderiliyor. <sighs> Keşke bunların hiçbiri yaşanmamış olsaydı. O istismarcı ilk günden beri hep cezaevinde kalıyor olsaydı. O çocuğa veya o çocuğun yaşındaki hiçbir bedene e, dokunamasaydı. Bunlar sadece temenni, dileriz bundan sonra benzer olaylarla karşılaşmayız. Şimdi sizlere veda edeceğim ama veda ederken bir e, diziden bahsetmek istiyorum. Karadut. Karadut yaşadığımız hayatın içerisindeki bir kadın hikayesi. Aslında e, bu Karadut dediğimiz karakter annesinin vefatından sonra ailesine, e, kardeşlerine ve babasına sıkı sıkı bağlanan, toplumsal rollerini, ev içerisindeki rollerini en iyi şekilde e, hayata karşı ve ailesine karşı gösteren bir kadın hikayesi. Bir peri masalı değil, gerçek bir hayatın içinde. Ne zaman aşkla karşılaşıyor, ondan sonra tüm hayatı aslında karmaşaya dönüyor. Hayatında e, katı kuralları olan, o kar, e, kurallara uymak zorunda olan bir kadın diğer tarafta da özgürlüğünü ilan etmek istiyor. Bunların hepsi çatışınca ortaya da böyle şahane bir dizi çıkmış. Bu akşam mutlaka e, izleyin. Saat yirmide A T V Ana Haber'den sonra başlıyor. Seyircileri, e, reytingleri bol olsun.